Aynı yoldan geçmişiz biz. Şarkılar bir, türküler bir. Hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir. Aynı sazın teliyiz biz. Adalet ve Kalkınma Partisi 2011 genel seçimlerine gidilirken topluma böyle seslenmekteydi. Şarkıya eşlik eden slogan da biz birlikte Türkiye'yizdi. Topluma yönelik elbette ortak noktalara işaret eden ama farklılıkları da reddetmeyen, ötekileştirmeye karşı çoğulcu, iyimser bir mesaj verilmekteydi. Savaşı değil barışı, ölümü değil hayatı, baskıyı değil özgürlüğü vaat eden bir mesajdı bu. Partinin lideri de habire tekrarlıyordu o seçim sürecinde. Kimsenin ne yediğine, ne içtiğine karıştık diye. Böylesi bir kampanya ve vaatlerle girilen seçimden AKP tarihindeki en yüksek oy oranına ulaşarak çıktı. %49,95, yuvarlamak gerekirse %50. Ama bu aynı zamanda bir dönüm noktasıydı. Sonrasında partinin ne dışında kalanlarla ilişkisi eskisi gibi oldu, ne de partinin kendi içinde ilişkiler eskisi gibi oldu. Bu AKP bünyesinde Tayyip Erdoğan'ın eşitler arasında birinci olduğu konumdan parti eşittir reis olmaya yol tuttuğu sürecin başlangıç noktasıdır. Elbette Türkiye açısından da bir tek adam rejimine, yani Türkiye eşittir Erdoğan dayatmasına dümen kırılan noktadır. Ve ardından yaşananlarla hepimiz biliyoruz, o 2011'deki birlikte Türkiye'yiz iddiası uçtu gitti, yalan oldu. Artık ortada ben ne dersem, ne istersem o olur diyen, topluma kendine göre yaşam tarzı biçen bir otokrasi heveslisi vardı. Kimsenin ne yediğine ne içtiğine karıştık diyen ağız, insanlara içeceksen git evinde iç demeye başlamıştı. Gezi bu otoriter tavra karşı patladı. 2011'de aynı sudan içmişiz biz diyenler bizliği unutmuş, bize bak %50'yi zor tutuyorum ha der olmuştu. Tabii böyle olunca 30 Mart 2014 yerel seçimlerine gidilirken reklam filmi değişti. Artık aynı yoldan geçmişiz biz denmiyordu. Bir bayrak direği çevresine yığılmış bir bölük insan görüntüsü eşliğinde sertçe ve tehditkarca "Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın" deniyordu. Mesaj açıktı. Artık biz birlikte Türkiye değildik. Ülkenin %50'sini gözden çıkarılmış, ötekileştirilip lanetlenmişti. Böyle devam etti gitti.
Ard arda gelen seçimlerde, kampanya filmlerinde hep tek bir mesaj vardı. Bir zamanlar çevresindekilere sürekli beraber yürüdük biz bu yollarda diye seslenen kişi, şimdi Dombra şarkısı uyarlanarak Recep Tayyip Erdoğan diye kültleştirilmekteydi. Geleceğe dönük iyimser, ümit var, iç açıcı vaatler artık yoktu. Onun yerine bak biz şunu yaptık, bunu ettik, yaparsak yine biz yaparız, biz gidersek alimallah o eski günlere dönersiniz klişesi vardı. Bugün de öyle. 14 Mayıs seçim kampanyasına sanatçısından izin de almadan, yani yine hak, hukuk, hak getire vaziyette Yaparım Bilirsin şarkısıyla başladılar. Üstelik 6 Şubat'tan bu yana yaşananlara bakıp artık herkesin elbette ne yaptınız, ne yaparsınız gayet iyi biliyoruz dediği günlerde. Toplumun üzerine karabasan gibi çökmüş, neşeyi, sevinci, ümidi yok etmiş, artık ölümden, şehit olmalardan, cennetten ve saladan başka vaadi kalmamış bu iktidara karşı sana söz diye başlayan CHP reklamı çoğumuzun olduğu gibi benim de göz pınarlarımı zorladı. Ama onu izlerken bir yandan da işte o 12 yıl önceki AKP reklam filmini hatırladım. Oradaki benzeri, birleştirici barışçı, iyimser ümit var motiflerin zihnimde çağrışımına engel olamadım. Nereden nereye? Aynı yoldan geçmişiz, aynı sazın teliyiz dediler, ümit vaat ettiler, kabus oldular. Hepimizin yazını kışa çevirdiler. Şimdi ümide, iyimserliğe, sevince yolculuğun bayrağı elinde bir Kılıçdaroğlu var. Sana söz yine baharlar gelecek diyen bir Kılıçdaroğlu var. Bunu derken Türkiye tarihinde hiç görülmemiş şekilde farklı kimliklerin, ideolojilerin adresi partilerle otokrasiye karşı demokrasi ortak paydasında kol kola bir Kılıçdaroğlu var. Onlarla birlikte hukuk, adalet ve özgürlük için yürüyen bir Kılıçdaroğlu var. Birbirini incitmeyen, farklı olanı olduğu gibi sevip sayan, kutuplaşan değil, kucaklaşan Türkiye sözü veren bir Kılıçdaroğlu var. Elbette bunlar vaat. Ama hazin olan şu ki bir seçim sürecinde böyle vaatlerde bulunabilecek, böyle sözler verecek yüzü dahi kalmamış durumda olanlar var. O 2011'deki türden şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz diye bir şarkı yapmaları imkansız. Komik bile olmaz, utanç verici olur.
Ama yaparım bilirsin şarkısı da kurtarmaz, kaş yapmaz, göz çıkarır. Çünkü 6 Şubat'ta yaptıkları yapacaklarının teminatı. İyisi mi bu seçim kampanyasında biz bir öneride bulunalım onlara. Aslında bunu bile ne kadar hak ettikleri tartışılabilecek mutedillikte sözleri olan bir şarkı. Küstürdüm barışamam, ayrıldım kavuşamam.